Kendi ekibi geldi böyle. Bak köşe.
Eşi Dilek Kaya İmamoğlu ve C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'un da eşlik ettiği ziyarette yapılan çalışmaları yerinde inceleyen Ekrem İmamoğlu, her şehre yatırım ve hizmet vermeye çalıştıklarını söyledi.
Önümüzdeki yaz e, iç tefrişatıyla birlikte hazırlanarak inşallah e, Elazığ'ımıza pırıl pırıl Gazi Endüstri Meslek Lisesi hazırlık e, yapılmış bir şekilde hizmete e, alınacak. E, İstanbul'un, İstanbul halkının e, Elazığ'ın yaşadığı depremden sonra Elazığ'ımıza çok güzel bir hediyesi olacak.
Tunceli'ye yapacağı ziyarette Tuncelili olan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılmamasını değerlendiren İmamoğlu, planlamayı o şekilde yapmadıklarını ancak Kılıçdaroğlu'na memleketinden selam ileteceğini söyledi.
Bugün farkındaysanız eşimle biraz spor giyindik. E, çünkü hem e, biraz turistik ama biraz da e, Tunceli'yi e, daha iyi tanımak, e, çok defalar söz verdik. E, birkaç ilçesini görmek, bazı inanç merkezlerini ziyaret etmek e, planımız var. Öyle bir planlama yapmadık. Yapsaydık zevkle genel başkanımızla e, gelir gezerdik. E, ama e, genel başkanımızın e, doğum yeri, e, memleketi Nazimiye'ye de uğrayacağım. E, orada da çok değerli bir konuk evi bitirmiştik. E, onu da e, ziyaret edeceğiz. E, hem göreceğiz. Nazimiye'yi de daha iyi tanıyacağız. Oradan e, sevgilerimizi ve saygılarımızı da Sayın Genel Başkanımızla paylaşacağız.